Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, elhamdülillah biz kömür dağıtımına çıkacağız yine bugün. Dün ve önceki gün o kadar çok telefon aldık ki değerli kardeşlerim, kömürümüz bitti, soğukta oturuyoruz diye. Malumunuz artık havalar eksilere düştü. Gerçekten çok fazla ihtiyaç sahibi ailelerimiz var. Allah razı olsun, hayır sahibi kardeşlerimiz bize gönderdiler. Bugün yaklaşık bir 10 ton civarı kömür dağıtımı yapacağız.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun. Yine yetim bir ailemizin yanına geldik değerli kardeşlerim. Kardeşlerimizin babaları Suriye'de şehit olmuş. Soba var yalnız kömür yoktur. Elhamdülillah buradan hayırsever kardeşlerimize bir kere daha teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Birine milyon versin. Bu kardeşlerimize sizin vesilenizle ulaşıyoruz. İnşallah bu çocuklarımız bugün ısınacaklar vesilenizle. Ama bu yine yetersiz olacak. Biz sizin desteklerinizi bekliyoruz değerli kardeşlerim. Allah rızası için desteklerinizden esirgemeyin bizi. Bu ihtiyaç sahibi kardeşlerimize daha fazla ailelere ulaşabilirim inşallah hep beraber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.